R S iki yüz alınır mı? Motorda kaç kilometren var?
Motorda yaklaşık on beş bin kilometre yaptım.
Ne zamandır sende motosiklet?
Bir buçuk yıla yakın.
Motorda ne gibi sıkıntılar yaşadın?
Ben bu motoru ikinci el aldım. Aldığımdan beri debriyaj balatasında bir sıkıntı yaşıyorum. Sürekli hani bozulup duruyor.
Peki motorun kronik sıkıntıları ne?
Ön sıkıntı olarak da ekran göstergesi bozuldu. Şöyle bir şey oluyor. Motoru ilk çalıştırdığım zaman gün içinde bahsediyorum. Çalıştırdıktan sonra eldivenlerimi, kaskımı takana kadar motor birkaç kez istop edebiliyor. Öyle.
Motorda memnun olduğun konular ne?
Motorda memnun olduğum konular az yakması ve şehir içi kullanıma çok uygun.
Oturuş pozisyonundan memnun musun?
Şehir içi kullandığım zaman memnunum tabii ki ama mesela otobana çıkmak istediğim zaman daha rahatsız ediyor çünkü çok fazla rüzgar vuruyor.
Motorda top speed olarak kaç gördün?
yüz altmış beş gördüm, bir kere gördüm. Uzun yolda gördüm onu da. Genel olarak da yüz elli beş falan görüyorum yani.
Motorun şu an liste fiyatı ne kadar?
yüz kırk dokuz bin lira şu anda.
Peki sence bu fiyata bu motosiklet alınır mı?
iki yüz elli S R iki yüz bin lira olmuş. Hani o banda baktığımız zaman yüz elli bin liraya gayet güzel bir motor diye düşünüyorum.
Peki sizce R S iki yüz alınır mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.